He baba, bak.
Efendim?
Neyleri yapıyorum?
Ne, ne yapıyorsun?
Gördün mü? Karaş arabalarla yanlışlıkla birisi çarparsa duramazsa bazen nene telefona bakıyordu böyle tek elde şey yapıyorlardı değil mi?
Evet, sonra da kaza yapıyorlar.
Evet.
Tek elle araba kullanılmaz, telefonla oynanmaz. Araba kullanırken sigara içilmez.
Yoksa birisini çarpar.
Aferin. Çok tehlikeli.
Ama araba, araba gaz eline bak şey çocuğu meyve suyu istersen meyve suyu yok mu var mı diye bakıyormuştur. Ad- Annesi çekilmiş çocuk bırakmış elisini, annesi elini bırakma araba çarpacak. Böyle duracağım duracağım öleyim öleyim ölmeyeceğim. Durmayacağım durmayacağım.
Sen ne yapıyorsun? Sünger Bob'unu eziyorsun, öldürüyorsun. Üstüne basarsan ölür.
<laughs>
Sen doktor olacaksın, iyileştireceksin.
Doktor mu?
Evet, askerlerini bu tarafa çevir görelim. Buradan gözükmüyor. Çevir adamlarını.
Çevirdi.
Tanıt bakayım onları. Kimmiş onlar?
Bu bunun kardeşi, bu da bu. Bu adam ama bak neye dönüşmüş.
Hmm, yaramazlık yapmış. Öyle mi olmuş sonra dönüşmüş?
Hayır, çok yemek yiyor ya o yüzden.
Hmm.
Bu yemek çok sever.
Peki çok çikolata yiyen neye dönüşüyordu?
Maymuna.
<laughs>
Ama çok çok tatlı yemiyor.
Kim çok çikolata yemiyor?
O yaşta o yüzden maymun oldu, anladın mı?
He, ondan ilaçlı çikolata yiyince ne maymun oldu. Abin
Etek bol. Maymun. Hayır, hayır.
bu Etican Gan'ın reklamını izledi, bu hareketleri yapıyor. Aferin kızım. Böyle reklamları izletmeyeceğiz sana bir daha. Zararlı bak. Kendini kaybediyorsun. Gel abin çok çikolata yiyor. O zaman abin maymun olur mu?
Hayır, eleşti eleşti şeyden yiyince iti powerful.
Düşersin ama düzgün otur, bir şey konuşuyoruz.
İti powerful yiyince oldu.
Edip off olur.
Çok tadı değişiyor. Pişmiyor, pişiyor, niye pişiyor?
Tamam. Şimdi el sallıyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyoruz.
Bay bay. Bay bay. Bir daha da tanışacağız seninle ona göre.
Görüşürüz.
Bana baksana, bakmasana.
Kim sana bakıyor?
Azra.
Azra mı?
Evet.
Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz, bay bay.